Evet, herkese merhaba. Bugün Anayasa Hukuku on altı dersiyle devam ediyoruz zannedersem. Ee, şimdi bugün size olağanüstü hal durumu ile e, şeyi anlatacağım. Milli Güvenlik Kurulu'nu anlatacağım. Ee, bunu, bunu, buna yönelik ben çok e, detaylı bir ders hazırladım. Size ders materyalleri hazırladım. Olabildiğince de detaylı hazırladım. Bu geçmiş yıllarda anlattığım anayasa hukuku derslerinden bu, bu yıl anlattığım, yani iki bin yirmi üç yılında anlattığım anayasa hukuku dersi çok daha detaylıdır ve çok daha içeriği zenginleştirilmiştir. Her seferinde üzerine katıyorum bir önceki anlattığımı ve sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Yani bu yaşıma geldi artık, bu benim de yaşım biraz ilerledi ama yani sizler için uğraşıyorum burada. Ee, yani benim idolüm olan Cristiano Ronaldo bile mesela o kadar iyi bir futbolcuyken yaşlandı ve kurt kocanınca köpeklerin maskarası oldu ama ben hala yaşlandım. Ben de Cristiano Ronaldo gibi, yani o yaşlardayım ama ben yoluma devam ediyorum. Ee, Cristiano Ronaldo, e, Ronaldo bizi dünyanın öbür tarafını dinliyorsa e, come to Galatasaray diyorum. Benim takım olan. E, ve e, şimdi dersimize başlayalım. E, olağanüstü haller. Hala uğraşıyorum yani. E, bu, bu emeklerim karşılığında benim kanalıma destek olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve bu e, ders videosu beğeniniz. Olağanüstü hal. Ülkemizde olağanüstü hal durumunda nasıl bir karar verilmiş ve mekanizmalar nasıl işliyormuş? Ülkenin tamamı veya bir bölümünde Cumhurbaşkanı tarafından süresi altı ay geçmemek şartıyla olağanüstü hal, doğal yani tabi afetler, tehlikeli salgın hastalıklar, ağır ekonomik bunalımlar, vatanımız ve cumhuriyetimize karşı eylemli ve kuvvetli bir kalkışmanın gerçekleşmesi, ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren şiddet hareketleriyle yargı, yaygın bir hale gelmesi, anayasal düzeni ve temel hak ve hürriyetleri ihlal eden yaygın şiddet hareketlerine ilişkin ciddi belirtilerin ortaya çıkması, şiddet olayları yüzünden kamu düzeni ciddi biçimde bozulması, savaş, savaş olması gerektirecek bir durumun ortaya çıkması, seferberlik, ayaklanma sebeplerinden bir veya birkaç yüzünden ilan edebilir. Olağanüstü halin ilan edilmesi Cumhurbaşkanı tarafından e, oluyormuş. Ve olağanüstü hal altı ay geçmemek üzere Cumhurbaşkanı tarafından, olağanüstü hal e, ilanı altı ay geçmemek üzere Cumhurbaşkanı tarafından e, ilan yapılabiliyormuş. Ve olağanüstü hal altı ay geçmemek üzere ilan edilebiliyormuş. Olağanüstü hal teklifini Cumhurbaşkanı verebiliyor. Biliyorsunuz iki bin on yedi Anayasa değişikliği sonrasında Cumhurbaşkanı görevleri arasında olağanüstü hal ilanını e, yerine getirmek de eklenmişti. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı ayrıca iki bin on yedi Anayasa değişikliği sonrası olağanüstü hal ilan edildikten sonra olağanüstü o hal Cumhurbaşkanı kararnameleri çıkartabiliyor idi.
Olağanüstü halin e, çıkma sebepleri bunlarmış. Tabii tehlikeli salgın hastalık sebebiyle e, olağanüstü hal ilan edilebiliyor ama bu salgın hastalığı tehlikeli olması gerekiyor. Özellikle yani normal sıradan bir grip, gribal enfeksiyon gibi değil. Yani yaygın bir gribal enfeksiyon gibi değil. Tehlikeli salgın hastalığı olması, Covid gibi mesela. O son dönemlerde yaşadığımız Covid hastalığı gibi. Ağır ekonomik bunalımlarda da ekonomik bunalımlara, ekonomik krizlerin e, ağır olması gerekiyor. Yani ülkeyi ciddi şekilde etkilemesi gerekiyor. Bunlar da önemli noktalardır. Ve vatanımıza, cumhuriyetimize karşı eylemli ve kuvvetli bir kalkışma derken burada e, kalkışma derken darbeyi anlayabilirsiniz mesela. Bu kalkışmada eylemli ve kuvvetli olmak, bu kalkışmanın da eylemli ve kuvvetli olması gerekiyor. Yani ben ve Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi mesela gitsek Kızılay'ın ortasında üç kişi, sadece üç kişi biz darbe yapıyoruz desek kimse bizi sallamaz. Yani Lionel Messi, Cristiano Ronaldo falan dünyanın en iyi futbolcuları ama ya ben de e, şu anda ya biz yaşlandık ama yani Lionel Messi de Cristiano Ronaldo ben de yaşlandım ama üçümüz gitsek Kızılay'ın ortası darbe girişimine kalkışsak bunlar bu, bu salaklar ne yapıyor diye bakarlar bize sadece. Yani elim, buradaki kalkışmanın ya darbenin eylemli ve kuvvetli olması gerekiyor. Buna örnek olarak on beş Temmuz iki bin on altı tarihli FETÖ, FETÖ darbe girişimi gösterebiliriz. Kalkışmanın eylemli ve kuvvetli olması gerekiyor. Buradaki püf noktaları anlatıyorum size e, O hal ilan sebepleri kapsamında. E, savaşta, savaş normalde O hal en fazla dört aylığına uzatılabilir. Savaş durumunda, pardon, O hal ilanı en fazla e, altı ay geçmemek üzere ilan edilebilir. Ama O hal, O hal ilanı en fazla dört aylığına Cumhurbaşkanı teklifi üzere meclis tarafından uzatılabilir. Ancak sadece savaş durumunda O hal dört aydan fazla olmak üzere uzatılabilir. Yani bir yıl, iki yıl, üç yıl falan şeklinde uzatılabilir. Savaş durumu burada bir e, istisnai durumdur. E, dersimize devam edelim. O, olağanüstü hal, hal durumunun, yani olağanüstü halin bir takım özellikleri vardır. Bu özellikler şu şekilde gösterebilir. Olağanüstü halin bir takım genel özellikleri var. Bunları şöyle gösterebiliyoruz. Gö- gösterebiliyoruz. Olağanüstü hal ilan eden illerde yönetim yetkisi valilere aittir. Olağanüstü hal ilanına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak meclisin onayına sunulur. Basit oylama sonucu olağanüstü hal meclis tarafından kabul edilebilir, reddedilebilir. Tüm ülkede uygulanması Cumhurbaşkanı tarafından önerilen o olağanüstü halin sadece belli bir bölgede uygulanması kararında ya da o halin süresi kısaltılması veya uzatılması olduğu gibi değiştirilerek de kabul edilebilir. Yani e, olağanüstü hal ilanı ilk önce resmi gazetede yayımlanıyor ve olağanüstü hal resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe giriyor. Ama bundan sonra olağanüstü hal, Cumhurbaşkanı tarafından teklif edilen olağanüstü hal, olağanüstü hal meclis tarafından oylamaya tabi tutuluyor. Meclis tarafından bu olağanüstü hal bir karara bağlanıyor. Bu kapsamda olağanüstü hal meclis tarafından kabul edilebiliyor, reddedilebiliyor ya da e, değiştirilerek kabul edilebiliyor. Değiştirilerek kabul edilmesi örnek olarak ise e, tüm ülkede tüm ülkede uygulanması, Cumhurbaşkanı tarafından önerilen olağanüstü hal sadece belli bir bölgede uygulanması, yani mesela Ankara'da, İzmir'de uygulanması ya da olağanüstü halin süresini değiştirmesi, kısaltılması, uzatılmasının meclis tarafından karar verilmesi örnek olarak gösterilebilir. Yani böyle değiştirilerek kabul edilebiliyor meclis tarafından. Meclisin olağanüstü hal teklifi reddettikten sonra kaldırma kararının resmi gazetede yayınlanması ile O hal ilanı yürürlükten kalkar. Tabi O hal ilanı resmi gazete yayınlandığı gün yürürlüğe giriyor. Ve resmi gazetede yani O hal ilanının kalkması ise resmi gazete O hal ilanı kaldırıldığına dair kararın resmi gazete yayınlanması ile oluyor. Yani her şey burada olağanüstü halin yürürlüğe girmesi, olağanüstü halin yürürlükten kalkması resmi gazete yayınlanma ile oluyor. Burada tersine bir mekanizma var aslında. İlk önce olağanüstü halin yürürlüğe girmesi için resmi gazete yayınlanması gerekiyor. Ondan sonra yürürlüğe giriyor. Ama daha sonra meclisin onayına sunuluyor. Meclis tabii bu olağanüstü hali kabul edebiliyor, edebiliyor ya değiştirerek kabul edebiliyor idi. Ee, burada e, tabii ilk önce yürürlüğe giriyor. Sonra da meclis bunu kabul edebiliyor. Ama meclis o hal teklifi reddedirse, reddederse bu sefer olağanüstü halde kendine yürürlükten kalkıyor. Olağanüstü hal zaman daha hızlı karar alınması için meclis O hal konusunda onaya beklenmeden O hal ilanı, ilanına dair Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Tabii olağanüstü hal kararının, ilanına dair kararının, Cumhurbaşkanı, olağanüstü hal ilanına dair Cumhurbaşkanı kararının resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girmesinin sebebi O hal zamanında daha hızlı karar alınması. Çünkü mecliste görüşüldüğü zaman bu O hal konusunda belki de uzun bir zaman boyunca karar verilemeyecek. Bundan dolayı hızlı karar alınamayacak. O, bu yüzden O hal ilanında Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayınlandığı gün O hal başlıyor, yürürlüğe giriyor. O hal yürürlüğe giriyor. Cumhurbaşkanı önerisi üzerine o olağanüstü hal meclis tarafından yapılan oylama sonucu dört ay kadar uzatılabilir. Tabi olağanüstü hal ilk başta altı aydan fazla olmamak üzere ilan edilebiliyordu. Ama olağanüstü hal bundan sonra Cumhurbaşkanı teklifi üzere meclis tarafından en fazla dört ay, dört ay, dört ay kadar uzatılabiliyor. Yani altı artı dört diyebilirsiniz siz buna. Fakat Cumhurbaşkanı dönemin gereğine göre meclise istediği sayıda O hal uzatma teklifinde bulunabilir. Yani bu dört aylığına uzama sonsuz defada olabilir. Cumhurbaşkanı istediği sayıda bu dört aylığına uzatmaları, en fazla dört aylığına uzatmaları meclise önerebilir. Mesela ilk sefer dört aylığına uzatayım dedi Cumhurbaşkanı. İkinci sefer yine O hal e, günün e, gereklerine göre O hal ilan edilmesi gerekti. Bu sefer de iki aylığına uzatayım dedi Cumhurbaşkanı. Daha sonra bir aylığına uzatayım dedi ve O hali bitirdi. O hal süreci bitirdi. Zaten biz iki bin on altıdan sonra zannedersem iki yıl boyunca O hal süreci yaşamıştık. Ee, FETÖ darbesi yüzünden.
Ee, burada yani altı, altı, altı ay geçmek üzere ilan edilen olağanüstü hal, hal e, Cumhurbaşkanı önerisi üzerine, yani Cumhurbaşkanı teklifi üzerine meclis tarafından dört ayına kadar da uzatılabiliyor ve Cumhurbaşkanı bu teklifleri sonsuz sayıda olabilir. Yani dört ay dört ay uzatabilir. Ama savaş durumunda Cumhurbaşkanı o halin dört aydan fazla bir sürede, yani sınırsız bir süre tabi olarak, yani dört aydan fazla bir yıl olabilir, on yıl olabilir, yirmi yıl boyunca o halin uzaması söz konusu olabiliyor. Meclis tatilde veya ara, ara, ara verme döneminde, tatil derken üç aylık tatil anlayacaksınız. Ara verme dönemi derken meclisin on beş günlük çalışmalar ara vermesini anlayacaksınız. En fazla on beş gün döneminde. Meclis tatilde ve ara verme döneminde ise olağanüstü hal durumunda karar verilmesi için meclis derhal toplantıya çağrılır. Cumhurbaşkanı tarafından verilen o hal, yani olağanüstü hal uzatma teklifleri meclis tarafından parlamento kararı ile ve basit oylamayla kabul edilebilir. Yani Cumhurbaşkanı tarafından verilen o hal uzatma teklifleri meclis tarafından parlamento kararı ile ve basit oylamayla kabul edilebilir. Basit oylama neydi? O günkü mecliste, meclisteki toplantıya katılanların yarısından bir fazlası oy vermesiyle e, basit oylama kapsamında karar alınıyordu. E, mesela o gün e, normalde yeni e, anayasal e, sistemimizde altı yüz milletvekili vardır mecliste. Ama o gün toplantıya katılanlar, o gün o hal e, uzatmak teklifleri için o gün toplantıya katılan milletvekili sayısı diyelim dört yüz. dört yüz kişi de katılmış. Bunun bir alt sınırı da var tabii. Onlara girmiyorum çok fazla. Bu, bu durumda o günkü toplantıya katılan milletvekili dört yüz ise bunun yarısından bir fazlasını oldu. iki yüz bir, en az iki yüz bir milletvekilinin kararı ile o hal e, süresi dört ay, dört ay, dört aya kadar uzatılabiliyor. Basit oylama bu şekilde oluyor. En az salt çoğunluk derse ise altı yüz milletvekili yarısı, yani en az üç yüz bir milletvekili anlayacaksınız. En az e, bir de nitelikli çoğunluk türleri var. üç bölü beş, iki bölü üç gibi. En az iki bölü beş, mesela meclis üye tam sayısı en az üç bölü beş derse e, siz ne anlayacaksınız? En az üç yüz altmış milletvekili. Çünkü altı yüzü meclis üye tam sayısı altı yüz oluyor. üç bölü beşe böldüğünüz zaman yüz yirmi çarpı üç. üç, en az üç, en az üç yüz altmış milletvekili anlayacak, anlayacaksınız. Böyle bir o çoğunluk türleri var. Yani burada basit oylama dediği o günkü toplantıya katılanların yarısından bir fazlasını ifade ediyor. Savaş durumunda meclis o hali, olağanüstü hali süresiz uzatabilir. Bu tabi bir istisnai durumdur. iki bin on yedide anayasa değişikliği sonrası getirilmiş olan olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olağanüstü hali ilanından sonra hiçbir yetki kanuna dayanılmadan Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılabilir. iki bin on yedi anayasa değişikliği, değişikliği ile Cumhurbaşkanı yetki ve görevleri arasında olağanüstü hal ilanını e, yerine getirmek ve bu kapsamda olağan, ilan edilen olağanüstü hal kapsamında olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkarmak eklenmiştir.
Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi kanunlara denk olup anayasamızda öngörülen sınırlamalar hariç olmak üzere e, ekonomik, sosyal, siyasi ve kişi haklarına ilişkin olabilir. Biliyorsun olağan dönem e, Cumhurbaşkanı kararnameleri, olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve olağan, olağan olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olmak üzere ikiye ayrılıyor idi. Olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi sadece ekonomik ve sosyal haklara ilişkin olabiliyordu. Ekonomik ve sosyal hak yazamıyorum gerçi ama. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnameleri ise ekonomik, sosyal, siyasi ve kişi haklarına ilişkin oluyor. Yani bütün temel hak ve hürriyetlere ilişkin olabiliyor. Yani olağan dönem Cumhurbaşkanı kararnamesi sadece ekonomik ve sosyal haklara ilişkin olabilirken olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnameleri anayasamızda öngörülen sınırlamalar hariç ekonomik, sosyal, siyasi ve kişi haklarına ilişkin olabiliyor. Ayrıca olağanüstü, olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi kanunları denk bir düzeydeyken, normlar hiyerarşisine göre kanunları denk bir düzeydeyken olağan dönem Cumhurbaşkanı kararnamesi ise kanunlardan daha alt düzeydedir. Yani kanunlar olağan dönem Cumhurbaşkanı kararnamesi göre üstündür. Normlar hiyerarşisi zaten normal hiyerarşisi çizimsi olmazsa şöyle bir piramit var normal hiyerarşisinde. En yukarıda ne vardı? Anayasa vardı. Altında ne vardı? Kanunlar. Yani ben kabataslak anlatıyorum. Daha detaylı girelim. Kanunlar, milletler arası antlaşmalar vardı. Temel hak, temel hak ve hürriyetleri içermeyen milletler arası antlaşmalar vardı. Ve ayrıca OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Kanunlar, kanunlara OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi denk olduğunda OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de bir alt, anayasanın bir altı. Ama bir arada da şöyle bir durum var. Temel hak ve hürriyetleri içeren milletler arası antlaşmalar kanunlardan daha üstün olacağında, yani temel hak ve hürriyetleri içeren İnsan Hakları Sözleşmesi gibi e, milletler arası antlaşmalar kanun, kanunlar, kanun hükümlerine göre öncelikli sayılacağından dolayı ya onlar bu e, temel hak ve hürriyetleri içeren uluslararası antlaşma hükümleri uygulanacağından burada anayasa ile kanunlar arası temel hak ve hürriyetleri içeren milletler arası antlaşmalar vardır aslında gizli bir şekilde. Kanunların bir altında ise olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardır. Olağan dönem, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi demiyor. Olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardır. Olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi altında yönetmelik vardır. Bunun altında tüzük vardı. Tüzükler kaldırıldı pardon. Tüzükler iki bin on yedi Anayasa değişikliği kaldırıldı. Burada, bunun altında diğer adsız düzenleyici işlemler, işte tamim, sirküler, ta, e, genelge gibi e, işte yürütmenin yürü, e, bakanlıkları falan çıkardığı e, işlemleri anlayabilirsiniz. Böyle bir e, normal hiyerarşisi var. Normal hiyerarşisi biliyorsunuz Avusturya iktisatçı Hans Kelsen ortaya atmıştı. E, yani olağanüstü dönem Cumhurbaşkanı kararname, olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnameleri kanunları denk iken olağan dönem Cumhurbaşkanı kararname gördüğünüz üzere kanunları bir altındadır. Yani kanunlar olağanüstü, olağanüstü, olağan, olağan dönem Cumhurbaşkanı kararnamelerine göre üstündür. Ee, başka Ee, heh. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi kanun değerinde olduğu için olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi resmi gazeteye yayımlandığı günden sonra savaş ve mücbir yani zorunlu sebeplerden dolayı meclis toplanmaması hariç mecliste üç ay içinde karara bağlanmak üzere meclisin onayına sunulur. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi kanuna denk olduğundan dolayı mecliste olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi meclis onayına sunuluyor. Kanunlar da çünkü meclis tarafından karara bağlanacağından olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi de nihai olarak meclis tarafından karara bağlanıyor. üç ay içerisinde karara bağlanıyor. Resmi gazete yayımlandıktan sonra. üç ay içinde meclis olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hakkında bir karar almazsa ya da meclis onayına sunulmazsa olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi kendiliğinden yani resen yürürlükten kalkar. Hap bilgi diyoruz. Hap bilgi özetle önemli bilgilerdir. En güncel yapılan düzenlemeye göre iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrası yani eskiden olağanüstü dönemlerden biri olan sıkı yönetim kaldırılmış. Yani iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrası sıkı yönetim kaldırılmıştır. Olağanüstü hal tek olağanüstü dönem olarak belirlenmiştir. Yani sadece eskiden mesela iki bin on yedi anayasa değişikliği öncesinde olağanüstü hal ve olağanüstü o hal ve sıkı yönetim e, olağanüstü dönemleri ifade ediyor idi. iki bin on yedi anayasa değişikliği sıkı yönetim kaldırıldığında, sıkı yönetim olağanüstü durumu kaldırıldığında sadece olağanüstü hal olağanüstü dönem, dönem olarak belirlenmiştir. Yine iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrası olağanüstü hal ilan etme yetkisi Bakanlar Kurulu ile bu kurulun başkanı Cumhurbaşkanı yerine Bakanlar Kurulu artık kaldırıldığında sadece Cumhurbaşkanı'na verilmiştir. Yani iki bin on yedi anayasa değişikliği öncesinde olağanüstü hali Cumhurbaşkanı başkanlığında Bakanlar Kurulu ilan ediyordu. Ama Bakanlar Kurulu iki bin on yedi anayasa değişikliği ile kaldırıldığından iki bin on yedi anayasa değişikliğinden sonra artık olağanüstü hal sadece Cumhurbaşkanı ilan edebilir. Bu, yani olağanüstü hal teklifini sadece Cumhurbaşkanı verebilir. Olağanüstü hal uygulanmaya başlanmasından sonra Cumhurbaşkanı tarafından olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkarılması mümkün bir hale getirilmiştir. Ülkemizde ilk defa iki bin on yedi anayasa değişikliği olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi oluşturulmuştur. Ee, hap bilgi diyorum. Bu da önemli bir özet bilgiydi. En güncel yapılan düzenlemeye göre yani iki bin on yedi anayasa değişikliği Jandarma Genel Komutanı Milli Güvenlik, bu aşağıdaki şeyde ya. Bu e, yanlış yere koymuş. Pardon, bunu görmeyin. Tamam, Milli Güvenlik Kurulu. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu anlatacağım size. Milli Güvenlik Kurulu özellikleri şu şekilde gösterilebilir. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile Milli Güvenlik Kurulu oluşturulmuş ve devlet mekanizmasına dahil edilmiştir. Milli Güvenlik Kurulu ilk defa bin dokuz yüz altmış bir Anayasamız ile oluşturulmuştur. Milli Güvenlik Kurulu bin dokuz yüz seksen iki Anayasamız yürütme bölümü, yürütme bölümünde düzenlenmiştir. Milli Güvenlik Kurulu, Milli Güvenliğe ilişkin kararlar almak üzere Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda toplanıp Milli Güvenlik Kurulu'nda Genelkurmay Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı önerisi üzerine Milli Güvenlik Kurulu'nun toplantı gündemi belirlenir. Milli Güvenlik Kurulu iki ayda bir toplanır ama gerekli durumlarda son toplantı tarihinden itibaren iki aydan önceki bir sürede Milli Güvenlik Kurulu toplantı toplanabilir.
Oy hakkı verilmeksizin Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına ilgili kişiler çağrılabilir. İlgili bakanlar, ilgili milletvekilleri falan çağrılabilir. Milli Güvenlik Kurulu aldığı kararlar Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği saklanarak kamuoyuna sunulmaz ve açıklanmaz. Milli Güvenlik Kurulu aldığı kararlar e, toplumdan saklanır. Çünkü bunlar e, milli güvenliği ilgilendiren gizli kararlardır. Milli Güvenlik Kurulu kararları Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı dikkate alınır. Ama Cumhurbaşkanı bağlamaz. Yani Milli Güvenlik kararları tavsiye niteliğindedir. Milli, Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlar bağlayıcı değildir. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Milli Güvenlik Kurulu toplantısı oy veremez ve Cumhurbaşkanı'nca atanır. Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri Cumhurbaşkanı'nca atanır ve Cumhurbaşkanı'na karşı sorumludur ayrıca. Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri Cumhurbaşkanı'na karşı sorumludur. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği'nin teşkilat ve görevleri Cumhurbaşkanı kararnamesiyle mesela Devlet Denetleme, Devlet, Devlet, Devlet Denetleme Kurulu'nun teşkilat ve iş, iş, iş yapısı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle belirlenir. Ayrıca üst düzey yönetici atanma usulü Cumhurbaşkanı kararnamesiyle belirlenir. Bunun yanı sıra Cumhurbaşkanlığı e, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği'nin teşkilat ve görevleri de Cumhurbaşkanı kararnamesiyle belirlenir. Hatta bunun yanı sıra başka bilgi daha size ekstradan vereyim. Bakanlar ve e, bakanlar ve e, Cumhurbaşkanı yardımcı atanması ve görevden alınması Cumhurbaşkanı kararnamesiyle olur. Bunları bilmemiz gerekiyor. K P S S karşınıza çıkabilir. Başka sınavlarda K P S S, Sayıştay, e, İdari Yargı Hakimliği, Kaymakamlık gibi bütün sınavlar karşınıza çıkabilir. Tabi burada anlattığım bilgiler K P S S, İdari Yargı, Sayıştay, Anayasa, e, Anayasa, Anayasa karşı. Burada anlattığım bilgiler K P S S, Kaymakamlık, İdari Yargı Hakimliği, Sayıştay, Kaymakamlık gibi bütün sınavlar karşınıza çıkabilir. Cumhurbaşkanı'nın başkan olarak Milli Güvenlik Kurulu toplantısı katılamadığı durumda Cumhurbaşkanı yardımcısı Milli Güvenlik toplantısı başkanlık eder. Eskiden Başbakan Milli Güvenlik Kurulu'na Cumhurbaşkanı baş, katılmadığı zaman Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık ediyordu. Ama Başbakan kaldırıldığından, Başbakan iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrası Başbakanlık makamı, yani Başbakanlık kaldırıldığından Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanı olmadığı zaman Milli Güvenlik Kurulu toplantısı vekalet ediyor. Yani toplantısı başkanlık ediyor. Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri her Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bulunur. Ama Milli Güvenlik Kurulu'nun üyesi değildir. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri, pardon, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri her Milli Güvenlik toplantısı bulunur. Ama Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir. Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri Milli Güvenlik Kurulu üye değildir ama Milli Güvenlik Kurulu toplantıları sadece tutanak tutmak için katılır. Yani oradaki e, yapılan ifadeleri tutanağa geçirir Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri. Ama Milli Güvenlik Kurulu Sekreteri her Milli Güvenlik Kurulu toplantısı bulunmasına rağmen Milli Güvenlik Kurulu bir üyesi değildir. Milli Güvenlik Kurulu üyeleri Cumhurbaşkanı, ki Cumhurbaşkanı başkan oluyor. Milli Güvenlik Kurulu'nun doğal başkanı yani. Başkan, Cumhurbaşkanı yani Cumhurbaşkanı top, Cumhurbaşkanı bulunmadığı, yani Cumhurbaşkanı katılmadığı Milli Güvenlik toplantılarında Cumhurbaşkanı yardımcısı başkan oluyor. Vekalet, yani Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor. Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı'ndan oluşur. Milli Güvenlik Kurulu üyeleri bunlardan oluşuyormuş.
Askeri kanat Milli Güvenlik Kurulu daha azdır gördüğünüz üzere. Şu anda mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sivil kanattan var iken askeri kanadı sadece dört kişi temsil ediyor. Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı. Bu bakımdan Milli Güvenlik Kurulu'nda sivil üyeler daha ağırlıklıdır diyebiliriz. Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonucunda bir karara ilişkin oylar eşit çıkarsa Cumhurbaşkanı bulunduğu durumlarda Cumhurbaşkanı oy kullandığı, Cumhurbaşkanı bulunmadığı durumlarda Cumhurbaşkanı yardımcısı oy kullanan tarafın kararı kabul edilir. Kayıt alıyor mu? Ha. Burada Cumhurbaşkanı ya da Cumhurbaşkanı vekalet eden Cumhurbaşkanı yardımcısı durumuna e, biz kamu hukukunda eşitler arasında birinci durumu diyoruz. Yani mesela Milli Güvenlik Kurulu'nda oylar eşit çıktı. Bu durumda Cumhurbaşkanı bulunduğu durumda Cumhurbaşkanı'nın olumlu oy kullandığı tarafın kararı kabul ediliyor. Cumhurbaşkanı bulunmazsa da Cumhurbaşkanı yerine vekalet edecek, edecek kişi olan Cumhurbaşkanı yardımcısı bulunduğu tarafın oyu kabul ediliyor. Bu durumda, bu durumda yani oyların eşit, eşit çıkması durumunda Cumhurbaşkanı ya da Cumhurbaşkanı bulunmadığı zaman Cumhurbaşkanı yardımcısının kararının üstün çıkması durumuna biz eşitler arası birinci durumu diyoruz. Yani Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcısının vekalet, Cumhurbaşkanı vekalet eden Cumhurbaşkanı yardımcısının e, bu durumuna biz eşitler arası birinci durumu diyoruz. Çünkü aslında bunlarla eşit gibi gözüküyor ama bunlardan e, oy e, eşitliği durumu daha üstün oluyor. Birinci oluyor. Hap bilgi ve özet bilgi. En güncel yapan düzenlemeye göre Cumhurbaşkanı Milli Güvenlik Kurulu toplantısı katılamadığı durumda artık kaldırılmış başbakan yerine Cumhurbaşkanı yardımcısı o toplantıya başkanlık eder. Eskiden iki bin on yedi Anayasa değişikliği öncesinde Milli Güvenlik toplantısına Cumhurbaşkanı katılamadığı durumda Başbakan Milli Güvenlik Kurulu'na Cumhurbaşkanı vekaleten e, başkanlık ediyordu. Ama Başbakanlık Kurumu iki bin on yedi anayasa değişikliği ile kaldırıldığından Cumhurbaşkanı artık e, Milli Güvenlik e, Cumhurbaşkanı Milli Güvenlik Kurulu'na toplantısına katılamadığı durumda Cumhurbaşkanı yardımcısı o toplantıya e, başkanlık ediyor. Yukarıda bir şey vardı, onu yukarı yanlışlıkla yukarı çıkarmışım. Şu aşağı alacaktım da. Neyse. Burada anlatayım. En güzel en güzel yapılan düzenleme yani iki bin on yedi anayasa değişikliği ile Jandarma Genel Komutanı Milli Güvenlik Kurulu üyeliğinden çıkarılmıştır. Yani şuradaki Milli Güvenlik Kurulu üyeleri arasında Jandarma Genel Jandarma Genel Komutanı çıkarılmıştır iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrasında. Artık Jandarma Genel Komutanı yok. Ayrıca Başbakan ve Başbakan Yardımcıları da çıkarıldı. Başbakan ve Başbakan Yardımcıları çıkarıldı. Biraz sonra bahsedeceğim zaten bundan. Ayrıca en güncel yapılan düzenlemeye göre yani iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrasında Başbakan ve Başbakan Yardımcıları kaldırıldığından, yani iki bin on yedi anayasa değişikliği ile Başbakan ve Başbakan Yardımcıları makamları kaldırıldığından artık Başbakan ve Başbakan Yardımcıları da Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir. Yani Milli Güvenlik Kurulu iki bin on yedi anayasa değişikliği sonrasında Milli Güvenlik Kurulu iki bin on yedi anayasa değişikliğinden sonra anayasa değişikliğinden sonra Milli Güvenlik Kurulu üyeleri arasından Jandarma Genel Komutanı ve Başbakan, Başbakan Yardımcısı çıkarılmıştır. Artık Milli Güvenlik Kurulu üyeleri Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları Ya da yardımcısı tek de olabiliyor. Çünkü Cumhurbaşkanı yardımcılarının sayısı sabit değil. Bir veya birden fazla olabilir. İstediği sayıda atayabilir Cumhurbaşkanı. Şu an zaten Cumhurbaşkanı yardımcısı sadece Fuat Oktay var. Cumhurbaşkanı yardımcısı. Bir tek bir tane Cumhurbaşkanı yardımcısı var. Yani Cumhurbaşkanı şu an bir tane Cumhurbaşkanı atamadı. Cumhurbaşkanı yardımcısı ataması biliyorsunuz bakanlarda olduğu gibi Cumhurbaşkanı kararnamesiyle oluyordu. Bunlar Cumhurbaşkanı yardımcı bakanların görevlerinde atılması ise, yani bunu Cumhurbaşkanı tarafından atılması ise Cumhurbaşkanı kararnamesiyle oluyor. Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Milli Güvenlik Kurulu oluşturuyordu. Bu üyeleri bileceğiz. Ee, kaç dakika olmuş? yirmi dört dakika. Elimden geldiğince size detaylı dersler anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.